Evet, herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Umuyorum ki hepiniz iyisinizdir inşallah. Beni soracak olursanız şükürler olsun Allah çok çok iyiyim. Uzun zamandır YouTube'a video atamıyorum. Her videomda bunu söylüyorum gerçi affınıza sığınarak. Ee, bugün sizlere İhlas'ın muhteşem bir elektrik süpürgesinin tanıtımını yapacağım. Bu ürün ne yazık ki Türkiye'de satılmıyor. Yani Türkiye'de satışı yok. Belki de arz talep meselesidir. Arz talep olursa satışı da olur bu ürünün diye tahmin ediyorum. Bunun için sizin firmayı aramanız gerekiyor ya da bu ürünü Kıbrıs'a gelip temin edebilirsiniz. Bununla alakalı açıklama kısmına numaralar bırakacağım. Satın almak isterseniz ne yapmanız gerektiği hakkında o numaradan iletişime geçebilirsiniz. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu ürünü Türkiye'dekilerden ayıran en büyük özellik sulu bir sistem olması. Sulu sistem olması sebebiyle toz direkt suda, suya hapsoluyor. Yani herhangi bir toz atma vesaire gibi bir durum söz konusu olmuyor. Bunu ister sulu ister torbalı kullanabilirsiniz. Aynı zamanda su çekme işi de yapabilirsiniz. Ürünün çekim gücü yaklaşık olarak bin watt ve sekiz nokta dört kilogram ağırlığına sahip. Hemen şu cihazın ön kısmında gördüğünüz lastikler sayesinde çarpmaları, darbeleri engelleyerek cihazın çizilmesini ya da herhangi bir cisme zarar vermesini engelliyor. Daha sonrasında şu hortumun çelik yapıya sahip olması hortumun yırtılma riskini ya da zedelenme riskini ortadan kaldırmış oluyor. Yine şuradaki kauçuklar sayesinde çıkması daha zor kılları ya da tozları temizleyebiliyorsunuz. Yine şuradaki fırçalar sayesinde de halınıza detaylı temizlik yapma imkanı size sağlıyor. Pedallı bir yapıya sahip. Şurada gördüğünüz gibi fırçalar var. Bu fırçalar sayesinde mobilyalarınızın tozunu alabilirsiniz. Yine her süpürgede olduğu gibi kenar köşe aparatımız var burada. Ve bu aparatın en büyük özelliği ise kompresör özelliğine sahip olması. Bunu hemen arkadaki filtre kapağına takarak ulaşılması zor yerlerdeki tozları üfleme yöntemiyle ya da şişme yataklarınızı, e, balonlarınızı şişirebilirsiniz. Ya da tıkanmış lavabolarınızı kompresör yardımıyla açabilirsiniz. Küçük fakat marifeti çok büyük bir ürün. Aynı zamanda İhlas'tan ekstra olarak temin edebileceğiniz bu kutudan çıkmıyor. İhlas'tan ekstra olarak temin edebileceğiniz üç adet koku sayesinde hava temizleme ve parfümleme özelliği de bulunuyor. Ortamdaki kötü kokuları gidermek için ya da mutfağınızda kızartma yaptınız ya da havada uçuşan tozları yok etmek istiyorsunuz. Direkt cihazın ağız kısmına ya da su, su haznesine ekleyeceğiniz özel kokular sayesinde Ortamınızdaki o kötü kokuları giderebilir. Aynı zamanda bizim gözle görüp göremediğimiz ne kadar toz varsa hava temizleme yaparak o tozu su haznesine hapsetmiş oluyorsunuz. Yine aynı zamanda bunu da ekstra olarak İhlas'tan temin edebileceğiniz bir vakum poşeti bulunuyor. Bu vakum poşeti sayesinde de yorganlarınızı, yastıklarınızı, kıyafetlerinizi vakumlama yöntemiyle temizleyebilirsiniz ya da vakumlama yöntemiyle o alan rahatlığını elde edebilirsiniz. Evet, şimdi mandalımızı gördüğünüz gibi yan taraftan açıyoruz. Hemen haznenin içinde görelim. Bu aparat yerinden çıkıyor. Bunu takarken de bakın şu kenarlarında gördüğünüz gibi hemen bir yerler var. Şurada da o yerin gireceği alanlar var. Bunu hemen yukarıdan aşağı doğru hafifçe ittirerek hemen yerine oturtuyoruz. Tam şu kırmızının üstünde zaten seviye çubuğu var. O seviyeye kadar da suyumuzu dolduruyoruz. Suyumuzu doldurabiliriz. Suyunu dolduruyoruz. Seviye çubuğunun hizasına kadar. Seviye çubuğunu aşmamayı özen gösteriyoruz. Suyunu ne az ne de fazla dolduruyoruz. Suyunu az koyduğumuz takdirde cihaz tozu iyi bir şekilde tutamaz. Fazla doldurduğumuzda da köpürmeye sebep olabilir. Bu cihazın zorlanmasına sebep olur. Gördüğünüz gibi şu anda su tam olması gerektiği seviyede. Bu aparat yerinden çıkıyor. Bakın bunu çıkartmak için hemen bunu sola doğru çeviriyoruz ve kendimize doğru çıkartıyoruz. Evet. Yine bunun temizliğini de yapabilirsiniz. Bunu tekrar oturtmak için de bakın şurada dikdörtgen bir çıkıntı var. Yine orada da bakın şunun hiçbir yerinde gördüğünüz gibi hiçbir oyuntu yok. Burada da o çıkıntının gireceği yuva var. Bunu bir araya denk getiriyoruz. Oturtturduk. Sonrasında bakın şu iki tane çıkıntı var ya, bunu da o gördüğünüz ana motor oturtturup sıkıştırıyoruz. Çekiyoruz. Oturmuş. Ve cihazımızı kapatıyoruz. Olay bu kadar. Hatta hava temizleme işi yapalım ilk. Hemen tekrardan açıyoruz. Parfümümüzü açıyoruz. Suya birkaç damla parfümümüzü damlatıyoruz. Ve cihazı hazneye tutturuyoruz. Mandallarımızı da kapatıyoruz. Evet. Şimdi hava temizleme işlemi yapacağız. Fişimizi takalım. Suyumuzu doldurduk. Parfümümüzü ekledik. Hava temizleme işlemini şu anda hazır. Örnek veriyorum, mutfağınıza kızartma yaptınız. Kızartma kokusu oldukça zor çıkan bir kokudur. Bu cihazın o hava temizleme özelliği sayesinde o kokuyu yok edebilirsiniz. Ya da astım hastasıysanız, toza karşı alerjiniz varsa havada uçuşan tozları direkt cihaza hapsederek o tozları bizim solumamız yerine bu cihazın toz haznesine hapsedebilirsiniz. Hemen cihazımızı çalıştırmak da oldukça kolay. sıfır bir anahtarı var. Sıfırdan hemen bire getiriyoruz ve çalıştırıyoruz.
Bunu yaklaşık olarak on on beş dakika çalıştırdığınızda havadaki tozları ya da kötü kokuları yok etmiş oluyorsunuz. Şimdi size kompresör özelliğinden bahsetmek istiyorum. Kompresör özelliğinde de şu arkadaki filtre kapağımızı aşağı doğru çekerek açıyoruz. Sonra buradaki filtremizi yerinden çıkartıyoruz. Şunun altında iki tane tırnak var ve burada da klips var. İlk başta tırnakları şuradaki yuvaya oturtturuyoruz. Sonrasında klipsimizi kapatıyoruz. Heh, şu anda oturdu. Daha sonrasında hortumu bakın şu tırnaklarını arka kısma takarak yuvaya oturtturuyoruz. Bu sayede şimdi ben size hava üfleme kalitesini göstereceğim. Bu sayede kompresör özelliğini hazır bir hale getirmiş oluyorsunuz. Yani dediğim gibi bu şekilde şişme yataklarınızı, balonlarınızı ya da dar alanlardaki o tozları üfleme yöntemiyle çekebilirsiniz. Hemen çalıştırıyorum. Bakın şimdi mikrofona doğru tutacağım. Siz de o gücü göreceksiniz. Kompresör özelliği sayesinde dediğim gibi sizlere daha kolay bir imkan sunuyor. Hemen bakın bunu yerinden çıkartmak için de şu iki tırnağa basıyoruz ve kendimize doğru çekiyoruz. Oldukça kolay bir yapıya sahip. Yine bu tırnağı bastırarak yerinden çıkartıyoruz. Bu filtreyi de belirli aralıklarda musluk yardımıyla yıkıyoruz. Deterjansız bir şekilde. Bunu yerine oturtturduk. Yine ilk başta şu alttaki iki tırnağı, sonra da üstteki tırnağı yerine oturtturuyoruz. Gelelim hortumun makineye takılmasına. Hortumu makineye takmak için de hemen şu kenarda gördüğünüz gibi iki tane tırnak var. Şuraya da basarak o tırnakları tekrardan yerinden çıkartabiliyorsunuz. Bunu hiçbir güç uygulamadan direkt makineye takıyorum. O tık sesini duyduktan sonra oturmuş demektir. Hemen kendime doğru çekiyorum. Kontrol ediyorum oturmuş mu diye. Oturmuş. Bakın tekrar bunu yerinden çıkartmak için şu yan tarafta iki tane mandal var. O mandallara basarak hemen kendime doğru çekiyorum. Şu anda çıktı. Tekrardan yerine oturtturuyorum. Sonrasında halı başlığımın şu arka kısmında bir pim var. O pimler bir araya denk gelecek şekilde takıyorum. Çıt sesini duydum. Bunu yerinden çıkartmak için de tekrar pime basıyorum. Kendime doğru çeviriyorum. Tekrardan takıyorum. Bu tamamdır.
Ve hortumu teleskopik boruya oturtuyorum. Paslanmaz bir yapıya sahiptir bu teleskopik boru. Bu hortumun en büyük özelliği de bakın şurada üç yüz altmış derece dönebilen bir manevra kabiliyetine sahip. Bu size süpürme esnasında oldukça kolaylıklar sağlıyor. Çok güzel tasarlanmış bir başlık. Hortum, cihaz. Yine buraya basarak da boyunuza göre ayarlamasını yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi halıya çay taneleri döktüm. Çekim gücünü görebilmeniz açısından. Hemen süpürme işlemine geçebiliriz. Dediğim gibi zaten cihazda sıfır bir anahtarı var. Bir konumuna getirerek süpürgemizi çalıştırıyoruz. Bakın. Şu anda bayağı kuvvetli halıyı kaldırıyor bakın. Bayağı kuvvetli. bin watt fakat iki bin dört yüz watt gücüne sahip diyebilirim size. Ürün müthiş. Bence herkesin evinde olması gereken bir ürün. Hemen bakın yanında, yandaki mandalları açıyorum ve hemen motoru açıyorum. Görelim suyun içine. Bayıldım. Kapatalım. Hem hafif hem de pratik. Manevra kabiliyeti de çok iyi. Gördüğünüz gibi. Bakın. Manevra kabiliyeti oldukça iyi. Yani cihazın büyük olması sizi korkutmasın. Dediğim gibi sekiz nokta dört kilogram ağırlığına sahip. Oldukça güzel tasarlanmış bir ürün. Diğer aparatlarını da görelim. Bu da gördüğünüz gibi mobilya tozu alma aparatı. Bunun sayesinde mobilyalarınıza zarar vermeden, onları çizmeden tozunu alabilirsiniz. Bunun aynı zamanda canlı çiçeklerin de tozunu alabilirsiniz. Şuraya hemen formaliteden bir şeker döktüm. Burada çekim gücünü görebilirsiniz. Aynı zamanda şuradaki bu hava kanalı sayesinde cihazınızın çekim gücünü de ayarlayabilirsiniz. Hemen çalıştırıyorum. Bakın. Bakın.
Dediğim gibi bu aparat sayesinde de toz alma işlemini yaparak işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Son olarak bir de kenar köşe aparatımız var. Kenar köşe aparatı sayesinde de ulaşılması zor yerlerin temizliğini de yapabilirsiniz. Yine çalıştırıyorum. Şurada gördüğünüz gibi yine buraya çay taneleri döktüm. Orayı süpüreceğiz. Çekim gücünü de aynı zamanda daha iyi anlamış olacaksınız burada. Yine bu aparatta da ulaşılması zor yerlerin temizliğini yapabilirsiniz. Son olarak, evet son olarak bir de vakumlamayı görelim. Ekstra olarak satın aldığınız vakum poşeti sayesinde dediğim gibi bu şekilde yastıklarınızın, yorganlarınızın temizliğini yapabilirsiniz. Aynı zamanda yerden de tasarruf edebilirsiniz. Hemen bunu vakum poşetine koyuyoruz ve ağzını kilitliyoruz. Bu arada dışarıda aldığınız her vakum poşeti iyi olmayabiliyor. İhlas bu anlamda çok kaliteli ürünler üretiyor. Yani İhlas'ın zaten tar- kalitesini tartışmaya gerek yok diye düşünüyorum. Hemen poşetimizi açıyoruz. Süpürgemizi çalıştırıyoruz. Ağzını kapatarak hava kaçmasını engelliyoruz. Bu sayede hem bu yastığın içini detaylı bir şekilde temizlemiş oluyoruz, hem de saklama imkanı sağlıyor size. Ürünümüz bu kadar. Son olarak temizliğine geçelim. Süpürme işlemimiz bitti. Cihazın temizliğini nasıl yapacağız? Çok fazla yapacağımız bir şey yok aslında. Hemen şunu çıkartıyoruz. Mandallarımızı açıyoruz. Bakın. Şunu gösterdiğim gibi yerinden çıkartıyoruz. Üst kısmını nemli bez yardımıyla silerek kuruluyoruz. Daha sonrasında, bakın daha sonrasında döküyoruz, çarkalıyoruz, kuruluyoruz. İşimiz bitiyor. Ben bu ürüne sahip olmak istiyorum ya da ben bu ürünü satın almak istiyorum. Nasıl satın alabilirim? Açıklama kısmına bırakacağım iletişim numarasına WhatsApp'tan ulaşarak, hatta benim adımı verdiğinizde sizlere ekstra bir indirim imkanı sağlanıyor. Ee, oradan iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda YouTube kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram sayfamı takip edenlere arada hediyeler veriyorum. Hemen Instagram sayfamı da aşağıdaki açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar. Beni sıkılmadan izleyip sıkılmadan dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.